Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bir, bir buçuk haftadır maalesef video atamıyorum. Telefonum arızalandı. Ee, sınavlarım, derslerim olduğu için maalesef sizlere video atamadım. Ancak şimdi e, video çekme imkanı buldum. E, bu videoda da iki tane el işi yapacağız. Bu boncuklu aynadan başlayacağım ilk önce. Boncuklu aynada ilk önce e, bir tane yoğurt kapağı, yoğurt e, kablarının kapaklarına uygun keçeler kestik. Şöyle keçeler kestik. Onlara sonra boncukları, çeşitli boncukları, rengarenk, büyük küçük fark etmez boncukları diktik. Bitmiş hali şu an bu. Aslında ben önceden bu videonun yarısına kadar çekmiştim ama maalesef telefon, e, telefon çekmemiş ondan sonrasını. Ben bu kadar yapmıştım. Şimdi yapımına geçeceğiz. İki yoğurt kapağını birleştirdim. Şöyle. Sonra da üzerine keçemi yapıştırdım. Şöyle. Bu arada malzemeleri söyleyeyim. Keçe, e, rengarenk, farklı büyüklükte olabilir. Boncuklar, kordon ip, farklı çeşitte e, süslemeler. E, sonra silikon kullanacağım. Bir de eski makyaj aynasından şöyle iki tane şurada var, alabilirsem. Şöyle aynalar kullanacağım iki tane. Şimdi yapım aşamalarını gösteriyorum. İki tane kapağı, yoğurt kap kabının kapaklarını birleştirdim. Önceden hazırladığım süsümü şimdi yapıştıracağım ortalayarak. Alıyorum silikon tabancamı. Şöyle sıkayım. Şöyle sıkıyorum. Ve yapıştırıyorum. Dikkat edin. Şöyle yapıştırıyorum. Şimdi e, bunları yapıştırdım. Bunu zaten önceden yapıştırmıştım. Bunu sizinle yaptım. Kordon ipimi çevresine soğuk silikonumla yapıştıracağım. Soğuk silikonumu alıyorum. Böyle yapıştırıyorum şuralarına. Sıkıyorum. Şimdi yapıştırıyorum. Çevresine. Bütün çevresini yapıştıracağım. Böyle. Size daha rahat e, gözükebilmesi için kameranın yönünü değiştirdim. Devam ediyorum. Kenarına kordon ipimi yapıştırıyorum.
Bunu ikisine de yapacağım. Boncuklara gelene kadar bunları yapıştıracağım. Kordon ipimi de askı askımda yapıştırdım. Şimdi aynamı yapıştıracağım. Şöyle tam ortalamak istiyorum. Aynanın arkasına sıkıyorum silikonumu. Şöyle uçlarına da şöyle uca doğru aynamı yapıştırıyorum. Aynamı da yapıştırdım. Şimdi eski kazağımdan e, kalan çiçekleri ve boncuklardan süslemeye başlayacağım. İlk önce alıyorum. Şöyle arkasına sıkayım. Yapıştırıyorum şuraya. Ve ortasına boncuk koyuyorum. Boncuğumu da yapıştırdım. Şimdi yaprakları yapıştırmaya karar verdim. Şuraya doğru. Siz de görün. Yapıştırdım. Şimdi öbür e, boncuğumu da yapıştırıyorum. Şuraya sıkıyorum. Ve öbür boncuğumu da yapıştırıyorum. Boncuğumu yapıştırıyorum sıktığım yere. Ve diğer yerine de sıkıyorum. Yaprağı da yapıştırıyorum şuraya. Biraz sıkıştı ama bence güzel oldu. Yapıştırdım ve son hali böyle oldu. Bu şekilde oldu. Umarım gözüküyordur. Aynı zamanda önceden yaptıklarımız da var. Onu da bu şekilde yapmıştık. Farklı oldu ama.